Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Malum pandemi dönemindeyiz. Yasaklar var. Hafta sonları herkes evlerine kapanmış durumda. Bu yasakları fırsata çevirmek adına videolarımıza, derslerimize biraz ağırlık verdim arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere takma tezene diye bilinen bir teknikten bahsedeceğim. Aynı zamanda bu Ankara tavrıdır. Bunu nasıl çalarız arkadaşlar? Hemen şöyle örnek vereyim. Evet. Bu şekilde uygulayabileceğimiz bir teknik arkadaşlar. Bunu nasıl çalarız? Basit bir şekilde izah etmeye çalışayım. Sol karar çalalım. Üst tele mızrabı bir defa vurduğumuzda orta tel ve üst teli sırasıyla aşağıdan yukarı doğru çekiyoruz. Yani bu şekilde. Tekrar, tekrar. Bunu ard arda ritmik bir şekilde sıralıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken husus, üst teli vurduktan sonra orta ve üst teli sırasıyla tek tek çekmek. Zaten e, takma tezene ismi de buradan geliyor arkadaşlar. Mızrabı tellere takarak tek tek çalıyoruz. Tekrar alalım. Evet. Bunu hızlandırabiliriz. Şimdi bu tekniği, bu tavrı hangi parçalarda uygulayabiliriz? Birkaç örnek verelim. Zaten Ankara tavrı dedik. Ankara Hüdayda türküsünde bu tavrı uygulayabiliriz. Gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Bir örnek daha verelim. Mesela yine güzel bir türkü Aynalı Körük var. Evet. Başka bir örnek. Baktım iki kişi mezar eşiyor diye bir türkü var. O da güzel bir türkü. Onu da bu tavırla çalabiliriz. Bu arada çalarken bileğime dikkat edin arkadaşlar.
Bir örnek daha verelim. Denize dalmayınca, bir balık almayınca yine güzel bir türkü. Dikkat ettiyseniz mızrap hep bu tavırla yürüyor parçaların içinde arkadaşlar. Şimdi bir de bu tavrı nasıl rahat bir şekilde çalabiliriz? Parçaların içine nasıl geçirebiliriz? Yani bilek nasıl rahat bir şekilde bu tavrı çalabilir, çalışabilir? Bu konu hakkında da bir ipucu vereyim. Öncelikle gösterdiğim şekilde şu tavrı saatlerce çalışmanız gerekiyor. Yani bilek rahat bir şekilde biraz yürümeye başlamalı. Yürümeye başladıktan sonra bu sabit notayı gezdirebiliriz. Yani bu şekilde notalarda gezinerek çalışabilirsiniz. Belli bir süre sonra zaten çalarken parçanın içine bu tavrı rahat bir şekilde uygulamaya başlarsınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.